Evet arkadaşlar, şu anda lan bırak lan kızımı.
Çık lan.
Merhaba. Geçebilirsin.
Merhabalar. Adım İbrahim Yılmaz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber komşularımıza yılbaşını kutluyoruz.
<laughs>
Ya da yılbaşını tokatlıyoruz.
Happy New Year bro. Happy New Year bro.
Küçük Emrah var arkadaşlar.
Aa.
Altı Küçük Emrah'ı nasıl bilirdik?
<laughs> Bu çok iyi bilirdik Küçük Emrah.
Ya çok küçük.
Bro.
Ne oldu?
Yeni yılın mübarek olsun.
Eyvallah Primer. Adam ayağa kalkmadı. Beyblade gibi çeviriyor beni. Bırakın küçük enişteyi.
Üzüldüm lan adam. <laughs> Sen yılbaşını tek başına geçireceksin küçük adam.
Sen gel bakalım, bizim seninle karavanda bir işimiz var. Hazır mısın?
Ahmet ofa bas kardeş.
Ofa basacak Ahmet. Lan açma, telif telif.
<laughs> Telif telif.
Bir tane vuracağım ağzına. Gel bakayım sen buraya.
Kavra yürüyüşüm pranga. Bizden yalnızlarlar hamdolsun. Hamdolsun. Hamdolsun bebek hamdolsun. Cebim 3-5 dolara keş.
Hamdolsun refleksi AI cover.
Seçtim hem de seç. Hem de ruhum ben mi? Koş peşine kendi. Bir dumanda kilitlendi.
Nefes al. Nefes al. Kokla havayı. Heh tamam. Geç bakayım küçük Emrah.
Küçük Emrah.
Birbirinizi tokatlayın bakayım orada.
Yat.
Lan ne oluyor? Lan.
Dostum bırakır mısın beni? Dostum Beni bırak.
Bırak. Lan Bırak ama.
Beni bırak.
<laughs> Bu kim lan? <laughs> Arkadaşlar altın yerine küçük porsiyon geldi.
<laughs> Küçük porsiyon.
<laughs> Altın neredesin canım? Lan adam git. Lan! Gojo? Nasıl sen küfür edersin? Yaramaz çocuk. Videodasın şu an. Lan sen Beşiktaşlısın lan. Altı kimse bize dayanamıyor ya. Hello. Bye bye.
Hello. No, not bye bye. Put me back.
Bye bye. Ya sen de bir...
Telif telif.
Senin yüzünden millet kaçıyor bak. Arkadaşlar bizimle beraber eğer takılmak istiyorsanız önce kendinizi bir sorgulayın.
Kanka.
Değil mi Altuş?
Lan köpek.
Lan ben sana demedim mi beni geçmeyeceksin diye he?
Gel GTA gerek.
O matematik
Gel GTA gerek gel.
Merhaba.
Senin 77 Hayırdır oğlum?
ZP
Kes lan. Kes konuşma.
Lan oğlum.
Seni çeneni yerim hayırdır lan?
Lan kırmızı dolar.
Gel gel.
Abına piçlik orospu lan.
Oğlum.
Aç kapıyı, aç kapıyı aç.
Sensin lan o. Annen annen annen. You mother.
Kapıyı aç.
What you mother? What? Shut up, fam. Shut up.
Kapıyı aç.
Kes lan.
Altı
Look at your
Nasıl açılıyor?
kapıyı aç.
Shut up, fam. Shut up.
Heh, geç.
Shut up. Shut up. Shut up.
Kapalıyız kardeş.
Girl, you built like a monkey.
Shut the fuck up bro. Shut up.
You built like a little monkey.
<laughs>
Oğlum kırmızı dolar yiyeceğim.
Oh, you built like that.
Altı seninle tam.
Bana ne oğlum, damarıma basmayacaklar benim.
<laughs> Damarına basayım senin. <laughs> Of. My little. Lan sen değil. <laughs> My little.
<laughs> My little pussy.
O Iy, o yüz ne?
My little pussy.
Midem bulandı. Ne oluyor lan? Kimlerin? Burada şamar var.
Yat.
Gel kızım gel. Allah.
Gel gel güzelim, hiç acımayacak. <laughs> Sana derman olacak.
Hadi kızım hadi git sokakta dilencilik yap.
Hadi gül. Oğlum bunlar nereden biliyor bu küfür?
Oğlum gelen geçiyor, geçen gidiyor.
<laughs> Bu küfürleri nereden buluyor bunlar kanka? <laughs>
Ya İngiliz değil mi? Her şeyi araştırır bunlar. Neyse biz yeni yıla mutlu <laughs> gireceğiz Altuğ. Altuğ yeni yıla benimle girmeye hazır mısın?
Ayvaz.
Ne demek hayvan? Saat kaçtan göremiyorum şeyden dolayı.
Ayvaz. 10.
Ha, daha varmış.
2 saat vardı.
Oho. Ya oğlum sen de bir dur.
Ya yeter gerek ya.
Allah. Dur video çıksın da azıcık. Sonra gireriz.
Okey.
Lan bir gir artık. Mor. Püsküme moru.
Yılbaşı özel yayın yapayım mı? Yılbaşı özel yayını.
Yap. Yap hadi.
At. <laughs>
Aç aç şu an aç. Evet arkadaşlar siz de şu an tam burada videoyu durdurup Refeksi'nin kanalına aşağıda bıraktığım linkten gidebilirsiniz ve onun yayınını bizle beraber izleyebilirsiniz.
Bekle lan, Streamlabs'i indirmem lazım. Daha çok işim var, bekle.
Ya sen de biz. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Sigma boy. Bye boy, Sigma boy, Sigma boy.
Lan telif! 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 Telif!
Sen bekle oğlum.
Telif! Evet arkadaşlar sizi de ve kendimi de bir teliften daha kurtardım. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın yoksa sizi kelepçelerim. Vaha.